Dubai'de bir otelde aşçı olarak çalışan Yasin Çakar, yine aynı ülkede bir Türk restoranında müdür olarak çalışan Filipinli Arjuna ile tanışarak birbirine aşık oldu. Filipinli genç kızla üç yıl süren arkadaşlıklarının ardından kendi aralarında çift söz kesti. Yıllık izinlerini geçirmek için Türkiye'ye gelen gençler, Türk ailesiyle tanıştıktan sonra Filipinli genç kız Arjuna Müslüman olmak istediğini söyledi. Devrek Müftülüğü'ne müracaat eden gençler için Müftü Vekili Sadık Saran tarafından makamda ihtida merasimi gerçekleştirildi. Türk ailenin de hazır bulunduğu merasimde Filipinli Arjuna kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu ve Asya adını aldı. Babasının da sekiz yıl evvel ikinci evliliğini Müslüman bir kadınla yaparak Müslüman olduğunu ifade eden Asya Fahiye Limdelepa, ben ve Yasin üç yıl süren bir arkadaşlıktan sonra birbirimizi sevdiğimizi anladık ve aramızda söz kestik. Yasin'in Müslüman olması beni derinden etkiledi ve ben de Türkiye'ye gelerek Müslümanlığı seçtim. Şu an kalbim çok ferah ve çok mutluyum diye konuştu. Yapılan törenin ardından Vekil Saran tarafından Asya Fahiye Limdelepa'ya ihtida belgesi ve Kur'an-ı Kerim hediye edildi.